Herkese merhaba, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün Falez'in altı parça midi tencere seti ile karşınızdayım. Setimiz granit olduğu için hiçbir şekilde yiyecekleriniz yanmaz ve yapışmaz. Yiyeceklerinizi gönül rahatlığıyla setimize emanet edebilirsiniz. Ürünümüzün granit olmasının en büyük avantajı ise yemeklerinizi artık hiç yağ koymadan bile kullanımının kolay olması ve yemeklerinizi diğer tencerelere göre daha uzun süre sıcak tutmasıdır. Tek bir setle tüm tencere ve tava ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. on altı, on sekiz ve yirmi santimlik üç tencereden oluşan setimiz sayesinde kişi sayısına göre endişe etmeden dilediğinizi pişirebileceksiniz. Siz de iki yıl garantili ürünümüze sahip olmak isterseniz sağda bulunan butona tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.